Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Kanalıma ve kampıma hoş geldiniz. on yedinci günün ilk videosu söz öbekleri. Basit gibi görünüyor ama özellikle cümlenin ögelerinde işimize çok fazla yarayacak olan bir konudur. Ve aynı zamanda tabii ki tamlamaları falan bildiyseniz, tamlamaları, ikilemeleri, sözcük öbeklerini falan biliyorsak, sıfat fiil gruplarını, isim fiil gruplarını yani fiilimsi gruplarını biliyorsak bu bilgiye yine çok fazla ihtiyacımız vardır diyoruz. Bu bilgi sayesinde o öbekleri zaten bilebiliyoruz. O yüzden Ee, basit gibi görünüyor ama çok önemli bir konu ve sayfamız artık yüz bir. Bu konuyu sorularıyla beraber tek videoda vereceğim. Çünkü biraz daha kısa bir konu, çok da vaktinizi almamak adına. Söz öbekleri, sözcük grupları, söz grupları şeklinde ifadelerle de karşınıza çıkabilecek bir konudur. Başlık bizim için çokça önemli değil ama şunu bilmemiz gerekiyor. Bir öbek bir grup dediği için en az iki tane sözcükten oluşmuş olması gerekiyor. Evet. Birden fazla sözcük ya da ekten oluştuğu halde tek bir sözcükmüş gibi iş gören, kesin yargı bildirmeyen söz birliklerine biz sözcük grupları diyoruz. İsim fiil öbeği arkadaşlar, bakıyorsunuz. İsim fiil eklerini alan sözcüklerin oluşturduğu öbektir. Bu salonda beklemek yasaktır derken arkadaşlar baktığımızda beklemek ifadesindeki mekmak. Kitap okumak size yeni dünyaların kapılarını açar derken kitap okumak ifadesinde olduğu gibi. Ee, devam edelim. Şimdi yasak ne yasak? Bu salonda beklemek. Mekmak isim fiil. Açar ne açar? Kitap okumak. Mekmak isim fiil. O yüzden biz buna ne diyoruz? İsim fiil grubu diyoruz. Sıfat fiil grubunda baktığımızda da sıfat fiil eklerimiz nelerdi? An, ası, mez, ar dikecekmiş ekleriydi. Onların yer alması gerekiyor. Sıfat fiil eklerini alan sözcüklerin oluşturduğu öbek. Yaprağını dökmüş çiçek bir daha açar mı? Nasıl çiçek? Yaprağını dökmüş çiçek. Buradaki mış mişten dolayı ben bunun bir sıfat fiil olduğunu anlıyorum. Bu tek sözcükle e, ifade etmediği için, yaprağını dökmüş çiçek bir tamlama olduğu için bu benim için bir sözcük öbeğidir. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Meçhule giden gemi ifadesindeki en anın bir sıfat fiil olduğunu ve sıfat fiil öbeği oluşturduğunu görebilirsiniz. Hadi zarf fiile bakalım. Zarf fiil eklerini alan sözcüklerin oluşturduğu öbektir. Neydi zarf fiiller? Ken, eli, alı, ince ince, ıp, ip, erek, arak, mezmaz. Hatta biz demiştik ki Kenyalı Asiye maden dağında gerekmedikçe ince ip araklamaz. Dağındayı dağında dinde gibi düşünün. Sevince durma durma koş ardından. Gördüğünüz gibi durmadan yürüyeceğime and içerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam edelim. Ee, tekrar öbeği ikilemedir değil mi? İkilemelerin tekrar öbeği oluşturması. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya, kıvrım kıvrım. Bir bir hatırlamakta geçen sonbaharları derken bir bir. Aitlik öbeği arkadaşlar İsim artı ki ekinin birleşiminden oluşur. Sevginizdeki gücü bir tek ben mi görüyorum? Sevginizdeki güç. Evdeki hesap çarşıya uymaz derken evdeki hesap.
Sıfat tamlaması tamlayanı sıfat olan söz öbeği. Acı günler geride kaldı. Nasıl gün? Acı gün. Güneşli günlere randevu aldık. Hadi bakalım nasıl günler? Güneşli günler ifadelerinde gördüğünüz gibi. Belirtili isim tamlaması tamlayanın ın, in, un, ün, tamlananın ı, i, u, ü e, e, eki almış olan sözcükler. Sen sevdanın özü, sevdanın özü gördüğünüz gibi tamlayan ve tamlanan ek aldığı için belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasını bulmak için neyin ya da kimin sorularını sorduğumuzda cevap alabilmemiz gerekiyor. Sen düşlerin gözü, neyin gözü, düşlerin gözü ifadelerinde olduğu gibi. Belirtisiz isim tamlamasında sevgili arkadaşlar tamlayana ek almamış, tamlananı ek almıştır. Tamlanan ekimiz nelerdi? I, I, U, Ü ekiydi. Hayat bir umut yoludur. Ne yolu? Umut yolu. Bir de belirtisiz isim tamlamasını bulmak için ne sorusunu soruyoruz. Ne yolu? Umut yolu ifadesinde olduğu gibi. Can kenarı lazım be usta. Ne kenarı? Vay be, can kenarı. Şuradaki I ifadesinden dolayı ne sorusuna yanıt verdi ve ben bunun bir belirtisiz isim tamlaması olduğunu anlayabiliyorum. Zincirleme isim tamlamasında birden çok ad tamlamasının iç içe geçmesiyle oluşur. Yatak odasının perdesi kirlenmiş. Yatak isim, oda isim, perde isim. Üçü bir araya geldi, bir tamlama oluşturdu. Üç isim olduğu için zincirleme isim tamlaması oldu. Öğrencinin not defteri kaybolmuş. Gördüğünüz gibi. Öğrenci isim, not isim, defter isim. Ünvan öbeği kişi isminin önüne ya da arkasına gelen ünvanın oluşturduğu öbektir. Unvan değil sevgili arkadaşlar. Yakın bir tarihte iki bin yirmi üçte güncellendi. Doğrusu ünvandır, unutmayalım öncelikle. Ünvan e, öbeğinin bir özelliği şu. Ünvan bildiren sözcük kişi isminden önce de gelebilir, sonra da gelebilir. Tarihte Nene Hatun gibi kadınlar varken belimiz bükülmez. Nene Hatun. Gördüğünüz gibi Profesör Doktor Osman Yıldız Beyefendi ile bir toplantımız oldu. Burada gördüğünüz gibi yani özel isimden sonra da gelen ünvan var, önce de gelen ünvan var. Doğru, ikisi de kabul. Birleşik fiile baktığımızda üç şekilde olur. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller, yardımcı eylem deyince aklımıza ne gelmeli? Etmek, olmak, kılmak, eylemek ifadeleri gelmeli canlar. Sana yardım ederim, yardım etmek yardımcı eylemle kurulan birleşik bir fiildir. Devam ediyoruz. Kurallı birleşik fiillere baktığınızda yeterlilik fiili, yaklaşma fiili, sürerlik fiili, tezlik fiili. Güneş bir kere daha doğmayabilir tepelerden, doğmayabilir, ebilmek yeterlik fiilidir. O da kurallı birleşik fiil. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerde daha çok gözünüz deyimleri arasın canlar. Son davranışıyla göze girdi, göze girmek bir deyimdir ve aynı zamanda anlamca kaynaşmış birleşik fiildir.
Bağlama görevine baktığınızda şuradaki bağdan hemen aklımıza ne gelmeli? Bağlaç gelmeli. Eş görevli sözcüklerin bağlaçlarla bağlanarak oluşturduğu öbektir. Mavi ve siyah da aşkları, mavi ve siyah. Yazmakla okumak en sevdiğim şeylerdi. Yazmakla okumak, şuradaki L, L'nın yerine V getirebiliyorsak bağlaçtır. Getiremeseydik ne olurdu? Edat olurdu. Yazmak ve okumak demek istiyor. O yüzden oradaki L, La, V anlamına geldiği için bir bağlaç ve bağlama öbeğini oluşturdu diyoruz. Ünlem öbeğine baktığınızda ünlemlerin kendisine seslenilen bir e, kavram adıyla oluşturduğu öbektir. Hey dostum, ey Türk gençliği ifadelerinde olduğu gibi. Edat ilgeç öbeği, edatın kendisinden önceki sözcüklerle oluşturduğu öbek. Sana göre neydi? Sana göre, e göre. Senin için bu dünyanın ipini çekerim, senin için, gördüğünüz gibi. Sayı öbeğine baktığımızda büyük sayının küçük sayıdan önce geldiği öbeklerdir. Yaş otuz beş yolun yarısı eder. Yaş otuz beş denemeye elli beş kişi katıldı ifadesinde sayı öbeği olduğunu görebiliyorsunuz. Konuyu çok uzatmayacağımı söylemiştim, vaktinizi almayacağım. O yüzden hemen sorularını da çözmek istiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük grubu yoktur? Sınıftaki sorunlara çare arayalım. Sınıftaki sorunlar aitlik öbeği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiç kimse senin kadar sevilmedi. Senin kadar ifadesi edat öbeği gördüğünüz gibi. Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Neyin güzelliği? Kalbinin güzelliği. Burada bir belirtili isim tamlaması olduğunu görüyorsunuz. Tatili en çok sizler hak ettiniz. Hak etmek yardımcı eylem grubu. Yardımcı fiille oluşan sözcük grubu. Doğa bizi cezalandırıyor mu yoksa? Doğa isim, biz zamir, cezalandırmak fiil. Arkadaşlar burada ne yoktur? Gördüğünüz gibi bir söz öbeği yok. O yüzden cevabım Denizli şıkkı olmuş olur. Mardin'i görmeye gelen ziyaretçiler sıcak havadan şikayet ettiler cümlesinde altı çizili söz öbeği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada cümlenin ögelerine de sizi götürecek olan bir bilgidir bu, değil mi? Bakın Mardin'i ziyarete gelen kimler? Ziyar- Mardin'i görmeye gelen ziyaretçiler. Şuradaki en anın bir sıfat fiil eki olduğunu gördük mü? Evet. Sıfat fiil eki ise kimler? Mardin'i görmeye gelen ziyaretçiler ifadesi bir sıfat fiil söz öbeği olmaz mı? Kısacası sıfat fiil grubu. O zaman cevabım net bir şekilde C şıkkı olmuş oldu. Çünkü nasıl anlayacağız? Şikayet ettiler yüklem. Kimler? Mardin'i görmeye gelen ziyaretçiler özne, öznem bir sıfat fiil grubundan oluştuğu için zaten sıfat fiil grubudur diyoruz. Cümlenin ögelerinde hangisine özne bir sıfat fiil grubundan oluşmuştur şeklinde soru karşınıza gelebilirdi.
Evet, yukarıdaki parçada e, aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Bakalım. Umut bir yıldız gibi karanlıkta parlar. Bir yıldız gibi ifadesine baktığımızda edat öbeği buradan E şıkkına eliyoruz. Hayatın her anında zorluklarla karşılaştığımızda tutunduğumuz en sağlam iptir. Hayatın anı, hayatın her anı. Hayatın anı ifadesi belirtili isim tamlaması olduğu için nedir? Burada isim tamlaması öbeği de var. Bunu da elemiş oluyoruz. Devam edelim bakalım. Ee, umut bizi hayata bağlar. Yeni hedefler koyup bize rehber olur. Rehber olmak, hayata bağlamak, bunlar birleşik fiiller olduğu için birleşik eylem öbeği de var. Küçük bir mutluluk istersek umudun varlığı sayesinde her zaman bir şeyler için çabalayabiliriz. E şimdi zorluklarla karşılaştığımızda tutunduğumuz en sağlam iptir. Ne zaman? Zorluklarla karşılaştığımız zaman ya da yeni hedefler koyup, daha doğrusu evet ip, ip burada zarf fiil çünkü. Yeni hedefler koyup ifadesine de baktığımızda burada bir zarf fiil öbeği olduğunda görüyoruz. Bunu da eliyoruz. Ad eylem öbeği yok. Ad eylem neydi? Yani isim fiil öbeğini göremedim arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa şıkkı olmuş olur. Hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlama grubu yoktur? Yani isim tamlaması, e, sıfat tamlaması, e, işte zincirleme isim tamlaması gibi. Yaz günü yakar, bu güneş kavurur ya. Yaz günü belirtisiz isim tamlaması, bu güneş sıfat tamlaması. Zorlukların üstesinden e, beraber gelebiliriz. Zorlukların üstesi belirtisiz isim tamlaması. Umut kaygıyı azaltır, ruh sağlığını korur. Ruh sağlığı belirtisiz isim tamlaması. Toplumsal kalkınmanın temel taşıdır barış. Ee, toplumsal kalkınmanın temel taşı, kalkınmanın taşı ifadesi yine belirtili isim tamlaması. Temel araya giren bir sıfat, toplumsal da yine başına gelen bir sıfattır. Mücadele etmek için güç gerekli bize derken mücadele etmek ifadesindeki mek maktan dolayı burada bir isim fiil olduğunu söyleyebiliriz. İsim fiil grubu vardır ama tamlama grubu yoktur. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Tabii ki bununla bitirmez Nazlı Hoca. O zaman bir soruyu da sizlere soruyorum. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Cevabınızı yazmayı unutmayın. En son ben cevaplandıracağım. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.